Macron'un İslam'ı hedef alan açıklamalarına tepkiler sürüyor. Mukaddes dinimiz İslam'ı hedef alan küstah açıklamalarla gündeme gelen Fransa Cumhurbaşkanı'na kendi vatandaşından tokat niteliğinde bir cevap geldi. İslam karşıtı çıkışlarıyla tepki çeken Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un şovu kursağında kaldı. Fransız aktivist Sophie Petronin, Mali'de çocuklara yardım amaçlı bir kuruluşu yönettiği sırada iki bin on altı yılında kaçırılmıştı. Dört yıl aradan sonra özgürlüğüne kavuşan Petronin'i havalimanında Macron karşıladı. Ancak öyle bir karşılık verdi ki Petronin, Macron kaçıp gitti. Videoya devam etmeden önce videolarımızdan anında haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için lütfen abone olup zil ikonundan bildirimleri açınız. Videoyu da beğenip paylaşırsanız daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Karşılamada Macron'u şok eden bir gelişme yaşandı. Petronin Müslüman olmuş ve Meryem adını almıştı. Macron'un "Hoş geldin Sophie" sözüne karşılık "Benim adım Sophie değil, Meryem" karşılığını aldı. Petronin'in Müslüman olduğunu öğrenen Macron planladığı basın toplantısını iptal etti ve havaalanını terk etmek zorunda kaldı. Petronin yaptığı ilk açıklamada "Mali için dua edeceğim. Allah'ın merhameti ve rahmeti için yakaracağım. Çünkü Müslümanım. Siz bana Sophie diyorsunuz ama karşınızda Meryem var" şeklinde konuştu. Petronin'in yaptığı açıklama bize Yüce Allah'ın Yusuf suresinde buyurduğu "Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah'ın rahmetinden ancak kafirler topluluğu ümidini keser" ayetini hatırlatıyor. Yetersiz beslenme alanında çalışan bir sağlıkçı olan Petronin, Mali'nin kuzeyindeki Gao kentine ilk kez bin dokuz yüz doksan altıda gitmiş, iki bin birde ise yerleşik hayata geçmişti. Petronin iki bin on ikide de Gao'nun aşırıcı grupların kontrolüne geçmesiyle kaçırılma tehlikesi yaşamış, Fransa'da bir süre kaldıktan sonra tekrar bölgeye dönmüştü. Petronin dünyada esir tutulan son Fransız rehine olarak biliniyordu. Bu videoda birazdan İslam'a, Müslümanlığa, ümmetin efendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakareti, alçak ve küstahça söylemleri sergileyen Macron'a Meryem Petronin'in ders olacak ve tokat niteliğindeki mektubunu göreceğiz. Dört yıl rehine kaldığı Mali'de İslam'ı seçerek Meryem adını alan Sophie Petronin, Fransız Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a hitaben bir mektup kaleme aldı. İşte Meryem Petronin'in Fransız Cumhurbaşkanı'na yazdığı o mektup. Sayın Macron, hidayete tabi olanlara selam olsun. Temiz, beyaz bir ırktan olan Katolik Hristiyan Fransız kadın Sophie Petronin, yetmiş beş yaşından sonra Müslümanlarca dört yıl esir edilmişken nasıl Müslüman olur diye şaşkınlık içinde olduğunuzu öğrendim. Müsaade ederseniz size durumu izah edeyim.
Sayın Macron, evet, ben Müslümanların elinde esirdim. Ama onların bana asla bir kötülükleri dokunmadı. Bana karşı davranışları daima ölçülü ve saygılı bir çerçeve içindeydi. Bana yiyecek ve içecek sunuyorlardı. Kaynakları sınırlı olmasına rağmen kendilerine karşı bana öncelik veriyorlardı. Kişilik haklarıma saygı gösteriyorlardı. Hiçbir sözlü ya da fiziksel tacize maruz kalmadım. Ne dinime, ne Hazreti İsa'ya, ne de Bakire Meryem'e sizin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme küfrettiğiniz gibi küfretmediler. Beni Müslüman olmaya zorlamadılar. Ama ben İslam'ı suyla temizlenen ve Rablerine günde beş defa namaz kılan, bir ay Ramazan orucu tutan insanların ahlaklarında gördüm. Sayın Macron, Mali'deki Müslümanlar fakirler, evet. Ülkeleri de fakir. Eyfel kuleleri yok. Bizim Fransız parfümlerimizi de bilmezler. Ama onlar bizim bedenlerimizden ve kalplerimizden daha temizler. Evet, onlar atik arabalara sahip değiller. Yükselen gökdelenlerde de oturmazlar. Ama onların davası bulutların üzerinde. İnançları da dağlardan daha köklüdür. Sayın Macron, siz hiç hayatınızda Kur'an okunuşunu dinlediniz mi? Onlar gece gündüz namazlarında Kur'an okurlar. Ne anlama geldiğini anlamasanız da o ne güzel bir okuyuştur. Onları dinlerken vücudunuz titrer, tüyleriniz ürperir. Onlar Allah'ın kelamını okurlar ve onu ezberleyerek korurlar. İşte o zaman bilinçaltınızla anlarsınız ki o bir beşer sözü değil, aksine göklerden indirilen semavi bir sözdür ve içinizde sabah akşam okudukları semavi okuyuşun ne anlama geldiğini anlamak için karşı konulmaz bir istek doğduğunu hissedersiniz. Sayın Macron, hayatınızda bir kez olsun Allah'a secde ettiniz mi? Onların yaptığı gibi alnınızı yere değdirip Rabbinizle dertleştiniz mi ve size verdiği nimetler için ona şükrettiniz mi? Bir gün olsun Allah'ın yakınında olduğunuzu ve onun da sizin yakınınızda olduğunu hissettiniz mi? Sayın Macron, kadınlarının derileri kömür gibi siyah. Lakin kalpleri süt gibi beyazdır. Basit elbiseler giyerler. Lakin erkeklerinin gözünde güzellerin en güzelidirler. Yabancı erkeklerle bir arada bulunmazlar ve onlarla yalnız kalmazlar. Hiçbir erkek kocası yanında olmadan onlardan birinin evine girmez. İçki içmezler, kumar oynamazlar ve zina etmezler. Sayın Macron, Müslümanlar bütün peygamberlere iman ederler. Hatta İsa aleyhisselamı ve çok sevdikleri ve saygı gösterdikleri için kendime isim olarak da seçtiğim annesi Meryem'i bizden daha çok severler.
Sayın Macron, belki diyeceksiniz ki İsa'yı bizden daha çok nasıl severler?
De votre engagement. Sinon, vous aurez perdu votre raison d'être sur cette
Anlatayım. Evet, onlar İsa Aleyhisselam'ı bizden daha çok seviyorlar. Bizim ülkemiz İsa adına pek çok masumun kanını dökmüş, ülkelerini işgal etmiş, zenginliklerini ele geçirmiştir. Biz o Müslümanların ülkelerinin nimetleriyle nimetleniyoruz ve çeşitli yollarla egemenliklerini ellerinden çekip alıyoruz. Onlara ticaret ve tüketim projeleri dayatıyoruz. Onların gelişmelerine fırsat vermiyoruz, aralarına fitne sokuyoruz. Sonra birbirlerini öldürmeleri için onlara silah satıyoruz. Ve onlar asıl teröristin onlar değil de biz olduğumuzu anladıkları halde biz hala onları terörist olarak kabul ediyoruz. Ama onlar bana ve diğer rehinelere bizim kiliselerde öğrendiğimiz ama gerçekte hiç uygulamadığımız Mesihi ahlakla muamele ediyorlardı. Sayın Macron, sonuç olarak baskı altında Müslüman oldu demesinler diye Mali'de Müslümanlığımı ilan etmedim. Fransız topraklarında hür bir şekilde milyonlarca Fransız ve Avrupalıya Hristiyanlığın her iki yarısına ve bütün olarak ateizme Müslümanlığımı ilan etme kararı aldım. Sayın Macron, işte gece gündüz savaş açtığınız bu İslam benim kalbimi titretti ve aklımı çeldi. Artık Fransa'nın büyüleyici güzelliklerini alçak gönüllü fakir Mali'den daha çekici bulmuyorum. Aksine oraya tekrar dönmeye karar verdim. Ancak ailemi ve sevdiklerimi İslam'a davet ettikten sonra. Zira kendinden başka ilah olmayan, Rahman ve Rahim olan Allah'a ibadetle benim tattığım hazzı onların da tatmasını istiyorum. Onlar için dünya ve ahiretin iyiliklerini istiyorum. Sizi de İslam'a davet ediyorum. Hazreti Adem'den başlayıp Hazreti İsa ile devam eden ve beşeriyetin efendisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle son bulan bütün peygamberlerin ortak davası olan bu yüce dinle hesabınızı tekrar gözden geçirmeye davet ediyorum. Hidayete tabi olanlara selam olsun. Meryem Petroni. Allah senden razı olsun Petroni. Bu örnek duruşun tüm Müslümanlara sirayet etsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızdan anında haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için lütfen abone olup zil ikonundan bildirimleri açınız. Videoyu da beğenip paylaşırsanız daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlar kısmından bizimle paylaşırsanız seviniriz. Allah'a emanet olun.